Sevgili arkadaşlar merhabalar herkese, hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte gündemi değerlendireceğiz. Gene kısa bir video olacak. Piyasalara baktığımız zaman beklediğimiz hareketler geldi. Bitcoin'in bir saatlik bazını açtığımız zaman bakın burada ben öğlen videoyu paylaştığım sırada tam olarak şuradaki doji mumu oluşuyordu. Buradaki doji mumu oluşmasından dolayı ve bir saatlik bazda buluta değdiğimizden dolayı buradan bir miktar satış yiyebileceğimizi konuşuyorduk. Buradan ufak bir satış, ardından ikinci denemesinde kendisini bulutun üst noktasına atıyor. Bulutun üst noktasına attıktan sonra bakın burada retest tam olarak buluta değdiği yerden alıcısını buluyor ve ardından çok hacimli bir mum. Şimdi Bitcoin'in kısa vadesine baktığımız zaman bir kere burada bir doji mumu geldi. Yani hacimli bir mumdan sonra bir doji mumunu tekrardan oluşturduk. O yüzden kısa vade adına önümüzdeki birkaç saat adına buradan tekrardan bir geri çekilme beklenir arkadaşlar. Çünkü bulunduğu noktaya baktığımız zaman da burası bir direnç noktası. Yani buranın hem direnç noktası olmasından dolayı hem de bir saatlik bazda hacimli bir yükseliş mumundan sonra doji mumunun gelmesinden dolayı önümüzdeki birkaç saatte buradan bir düşüş gelmesi gayet normal olur. E, yalnız buradaki düşüşler e, çok ciddi düşüşler değil. Hatırlarsanız bundan e, iki önceki videoda burası dip mi e, diye paylaştığım videoda e, buralardan daha fazla dip noktasının e, gelmesini beklemediğimi söylemiştim arkadaşlar. Peki bu saatten sonra ne olacak? E, bunları anlatmaya çalışayım sizlere. E, şimdi arkadaşlar muhtemelen e, buradan bir miktar satış yersek e, burada sağ omuz oluşturabiliriz. E, sağ omuz ne alaka derseniz e, benim gözüme ilk çarpan olay e, burada bir acaba toba yapar mıyız e, düşüncesi. Eğer ki biz buradan bir miktar satış yiyip e, burada sağ omuz oluşturup e, sonrasında ikinci denememizde buradaki direnç noktasını kırarsak e, o zaman burada bir tobo oluşmuş olacak. E, buradaki tobonun hedefine baktığımız zaman da arkadaşlar buradaki derinliği alıp e, boyun kısmından yukarıya koyduğumuz zaman da e, bizi ortalama olarak kırk iki bin dolar bandına kadar taşıdığını göreceksiniz. Bu şekilde yükselme ihtimalimiz bence yüksek. E, şu anda kısa vade adına beklentim e, buradan bir miktar geri çekilme. Bu geri çekilme esnasında buradaki sağ omuz oluşturma, ardından ikinci denemesinde şu anda karşımda direnç olarak çıkan nokta olan buradaki ortalama olarak otuz altı bin beş yüz dolar bandının kırılması ve buradaki derinliğin fiyatlanıp bizi kırk iki bin dolar bandına kadar taşımasını bekliyorum. Şimdi gelelim buradan dominansa arkadaşlar. E, dominansla alakalı hatırlarsanız e, dört saatlik bazda ve günlük bazda burada bir alçalan kamadan bahsetmiştim sizlere. Ve muhtemelen bu yukarı kıracak diye konuşuyorduk. E, bu kırılım yukarıya doğru geldi. E, fakat bu yükseliş e, ne güzel ki Bitcoin'in yükselişiyle birlikte geldi. O yüzden şu anda altcoin'lere baktığımız zaman altcoin'lerde dolar bazında bir ezilme görmüyoruz, yükseliş görüyoruz. E, ama genel olarak ortalama olarak konuşuyorum. Bitcoin şu anda yüzde dokuzlar civarında yükselmesine rağmen Ethereum'a bakıyorum yüzde üç yükselmiş. Bitcoin Cash'e, Dash'e, E O S'a falan baktığım zaman da onlar da ortalama olarak yüzde dörtler beşler civarında yükseldiğini görüyorsunuz. Yani Bitcoin'e göre daha az yükselmişler. E, şimdi arkadaşlar baktığımız zaman dört saatlik bazda dominans şu anda bulut noktasına değmiş bulunmakta. E, burada bir miktar satış yediği zaman e, dominans burada bir miktar geri çekilirse ve o esnada da Bitcoin yataya bağlarsa biz altcoin'lerden bir miktar daha yükseliş görürüz diye düşünüyorum.
Ama önce Bitcoin'in hareketini tamamlaması lazım ve yataya bağlaması lazım. E, muhtemelen de e, burada sağ omuzu yaparken e, o olayın olma ihtimali yüksek. E, dediğim gibi kısa vade adına burada doji mumuyla birlikte bir miktar geri çekilme, e, geri çekilmeden sonra bir miktar yatay seyir, o esnada sağ omuzun oluşması, ardından boyun noktasının kırılması ve kırk iki bin liraya doğru bir hareket gelme ihtimali e, bence şu anda oldukça yüksek. Hatta size kafamdakini tam olarak şöyle anlatayım. E, saat e, saat demeyeyim pardon. on beş on altı Haziran'da F E D toplantısı var arkadaşlar. Şimdi on beş on altı Haziran'a baktığımız zaman salı çarşamba gününe denk geliyor. Ve bildiğiniz gibi F E D toplantılarından önce piyasa ciddi manada manipüle oluyor. Muhtemelen arkadaşlar e, pazar gününe kadar e, bu hareketler e, yer yer küçük geri çekilmeler görsek bile yukarıya doğru devam eder diye düşünüyorum. Ve pazar gününe kadar e, yukarı aşağı yukarı aşağı dalgalar halinde kırk iki bin dolarlar görülmesi, ardından yeni haftayla birlikte e, salı ve çarşamba günü de F E D toplantısı olduğundan dolayı da e, bir miktar geri çekilmeler e, görürüz diye düşünmekteyim. Ama muhtemelen kırk iki bin dolar bandından e, yapacağımız geri çekilme e, bu saatlik bazlarda geri çekilmelere göre bir miktar daha sert olur diye düşünüyorum. E, yalnız bu en son anlattığım olay e, tamamen kendi kişisel görüşüm. Yani herhangi bir teknik sinyali yok e, baktığım zaman grafiklerde gördüğüm bir şey yok. Tamamen F E D toplantısının tarihiyle alakalı e, şu anda çizdiğim olası bir senaryo bana göre. E, şu anda durumlar bu şekilde arkadaşlar. E, dediğim gibi kısa vade adına buradan bir miktar geri çekilme, ardından ikinci denemesinde bu noktayı kırması e, ve kırk iki bin dolara doğru e, dalgalar halinde bir yükseliş gelme ihtimali bana göre yüksek. Gene önemli bir şey gördüğüm zaman e, paylaşım yapmaya çalışacağım. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.